26 Eylül 2021
27 ya.
26 yapı abi.
Kofana avı 3. vuruşu Mehmet abi aldı. Ben tasmaladım, o çekiyor. Bu da güzel.
Yok ya.
He?
Yok.
Ne yok?
Daha sıçramadı yani.
Balık üstünde abi ya.
Balık üstünde.
Ortalama 100 metresi var.
Çok var ya. Yakup abi kaç metre gönderdim ya.
Yok 150 metre ya.
O kadar saldın.
Çok var ya.
100 metre sana ek geldim 100 metre.
Oltaya geldim, biraz yol verdim. Baktım kalama bir tur döndü.
Atladı. Atladı. Küçük ama.
Fazla büyük değil.
Ha?
1 kilo civarı.
Bak geliyor.
Kalamayı bir tur çevirdi dedim herhalde zargana çekiyor. Baktım sonra sağlam aldı.
Yok güzel fındık.
Sağlam. Zil yok ya bunda. Şu zil sesini yaptır abi.
Kime yaptırayım ki?
Yapılmıyor ya.
Ha?
Bir sesi olmuyor.
Buna dikkat etmediğin zaman böyle duyamazsın, gider misineyi koparır.
Duyamazsın misine gider.
Kim yapacak ki? Ben yapması bilmiyorum ki.
Ya çevireceksin, zarganaya yapacağım bunu.
Oltacılar da bilmiyor, yapamıyor.
İşte kimse yapamıyor ki. Bir Burhan dedi ben yapıyorum. Burhan da ortalıkta yok. Burhan da.
Evet, Burhan da yapamıyor. Olmuyor abi.
Diğerine de dikkat et de.
Sanki kupes çekiyor gibi çekiyor ya.
Ney?
Sanki kupes çekiyor. Bir tane zargana getiriyor Yakup abi. Bir tane zargana getiriyor kiminse ya.
Boşluğa düşen misinelere bakın. Yok ya, zargana yok, kuyruğu o ya.
Görüyor musun?
Zargana değil o. Bu en açıktaydı. Zargana alma şansı yok bunun.
Bütün nerede bu bütün?
Muhittin abi.
Gel buraya gel balık çek.
Zargan ağzında Mehmet ya.
Yok, o kuyruğunu gördü ya, zargana sandı.
Ben de öyle tahmin ettim de.
Kepçe al.
Ortalama yine 40 metrede var ya.
Şu an var.
Sana doğru geliyor. Oltalara dikkat edin de.
Evet. Şerefsiz sağ sağ gidiyor ya Allah Allah.
Halil abi bu tarafa doğru kayıyor. Oltalara dikkat edelim.
Sağ sağ gidiyor.
Önünde önünde, düz önünde. Heh. Geliyor sana doğru.
Halen sağa gidiyor.
Biraz bu tarafa kaydı, oltalara bakalım.
Halen sağa gidiyor. Hala alttan dikkat et. Al.
Onun üstünde.
Şunlar mısın abi? Bekle. Tamam abi. Altta mısın sen misin? Ha. Geç abi.
Altta altta.
Geç. Yok değil mi orada?
Yok yok. Önünde zaten. Gel biraz daha Mehmet abi, çık kaldırma, çık kaldırma. Kaldırma çık.
Buraya geldim delleniyor.
Yakup abi sen buraya taşa gelsene, bu sola gel. Buraya. Balık bu tarafa kayıyor çünkü. Mehmet abi önünde önünde.
Hangi
Önünde işte.
Fark etmez Mehmet sen yeter ki kıyıya getir
balık nerede duruyor oğlum?
Önünde.
bana. Hayret bir şey ya.
Bu ufak abi, seninki büyüktü. Senin kaçırdığın büyüktü. Gel Mehmet abi bu tarafa gel. Kalamayı aç da.
Çalama açık ya, yoksa koparır. Dellenme oğlum, dellenme. Suya sok, suya sok, suya sok. Suya sok. Nerede ben görmüyorum.
Abi kepçeyi suyun içine koysana. Aç onu.
Ha, öyle kalsın yapalım.
Sürükle, bıraktı kendini abi artık. Son çırpınışı.
Ne yapıyorsun?
Neye bak ya?
Sen ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Allah'ım yarabbi ya Resulallah.
Tamam sakin ya. Sakin. Geliyor.
Zıplanıyorum abi, ben ne yapayım ya?
Misineye dikkat et ha, başına gelmesin.
Ben anlamıyorum sen ne yapmaya çalışıyorsun. Üstüne getiriyorum, neden kaldırmıyorsun?
Erdoğan geleyim mi? Tamam kaldım.
Tamam abi sakin.
Hayır, üstüne gidiyor kaldırmıyor balık.
Ya kuyruk değdiğin zaman zıplanıyor Mehmet.
Gel Yakup abi gel. Gel.
Sen niye öyle şey diyorsun, panik yapıyorsun?
Ya sen de sana gösteririm.
Çıkar abi balığını. Çıkar kaldırır onu, çıkar.
Kaçarsa da kaçsın bak. Benim olta değil.
Var ya 1-200 1-300 var mı?
Balığı gösterelim. Kaldır abi bir daha. Heh. Herkese iyi seyirler.
İyi yutmuş ya.
Rast gelsin Mehmet abi.
Evet.